Vakıfbank Yönetim Kurulu üyeliğine atanmasıyla tepkilerin odağına yerleşen eski güreşçi Hamza Yerlikaya'nın lise diplomasının sahte olduğu ortaya çıkmıştı. Cumhuriyet Gazetesi iki bin bir yılında Yerlikaya hakkında açıklanan mahkeme kararına ulaştı. Kararda Yerlikaya'nın sahte diplomayı bilerek kullandığı tespiti yer alıyor.
Milletçe sevdiğimiz, başarılarıyla gurur duyduğumuz bir sporcumuz da olsa, banka yönetim kuruluna bir güreşçi atandığında aylardır işsiz gezen doktoralı ekonomistim isyan ediyor.
Sporcu Şeref Aylı, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcılığı ve son olarak Vakıfbank Yönetim Kurulu üyeliği. Aldığı dört ayrı maaş nedeniyle tepkilerin odağına yerleşen eski güreşçi Hamza Yerlikaya'nın lise diploması sahte çıkmıştı.
Elde ettiğin başarıları gölgelemek istemiyorsan o koltuğa oturmayacaksın kardeşim. Paran yetmiyorsa kampanya açalım. Biz C H P olarak kampanya açalım. Bankalara öyle adamları atadılar ki A T M'den para çekmesini bilmiyor adam.
Yerlikaya'nın meclisin sitesinde yer alan özgeçmişinde üniversite mezunu, A K P'nin internet sitesinde ise lise mezunu olduğu yazıyor. Ancak Yerlikaya'nın liseden bile mezun olamadığı öğrenildi.
Bir kamu bankasının yönetim kurulunda Hamza Yerlikaya ne yapacak? Hangi müktesebatıyla kamu bankasının kararlarına imza atacak?
Belgede sahtecilik suçundan yargılanan Hamza Kaya için Ankara yedinci Ağır Ceza Mahkemesi aslında iki bin bir yılında gerekçeli kararını çoktan vermiş. Cumhuriyet Gazetesi o kararın metnine ulaştı. Kararda mevcut delil durumuna göre sanığın sahte olan diplomayı bilerek kullandığı söylenebilir tespiti yer alıyor.
Hamza Yerlikaya ve Hamza Yerlikaya gibi bu vatanı seven bütün sporcularımıza ne yapsak azdır.
Yerlikaya hakkında on dokuz yıl önce verilen mahkeme hükmü ertelenmiş, böylece Yerlikaya cezadan kurtulmuş.
Siz Hamza Yerlikaya'yı Vakıfbank Yönetim Kurulu'na daha fazla maaş alsın diye atarken Gaziantep'te beş çocuk babası bir marangoz kredisini alamadığı için kendini astı.
Halkın Kurtuluş Partisi resmi belgede sahtecilik, bankacılık, kanuna muhalefet, görevi kötüye kullanma ve nitelikli dolandırıcılık gerekçeleriyle Yerlikaya hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Eğer Hamza'dan rahatsız oluyorsanız vatan sevginizden şüphe etmeniz lazım.
Her ne kadar Yerlikaya'nın lise diploması sahte çıkmış olsa da ne A K P'nin ne de meclisin internet sitesinde özgeçmişi güncellenmedi.
Hamza kardeşim, seni banka yönetimine atayanlara teşekkür edip affını iste. Affını iste de herkes Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği zeki, çevik ve ahlaklı sporcuyu bir defa daha görsün.